Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Haberiniz varsa arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'a girelim. Arkadaşlar ben siz bilmiyorsunuzdur, haberiniz yoktur. Benim hesabım silinmesiyle beraber hesabım silindi ve Brawl Stars'a virüs girdi ve Brawl Stars'ı silip tekrardan yükledim. Sonuçta benim YouTube hesabıma bağlı Supercell hesabı olduğu için o Supercell hesaba kod attım ama bana gelmiyor. O yüzden de yeni hesap kurdum. Yeni güncelleme geldi biliyorsunuz ki. Arkadaşlar bu güncelleme bence güzel oldu. Ben beğendim doğrusu. Bence güncelleme iyi olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Let's do this.
Bence çok güzel olmuş. Gördüğünüz şekilde birazcık kastı tabii ki de. Arkadaşlar burada dükkan kısmı neler geldi neler arkadaşlar. Şimdi buraya kutular geldi ama tabii ki de elması olmayanlar açamıyor bu kutuyu. O yüzden yani elması olanlar açabilir zaten. Arkadaşlar bakın, tam bu kısımda ücretsiz iki tane şey veriyordu. Bu ölü kutulardan veriyordu. Ölü kutulardan ben açtım ve şu hesapta bu kadar yani şansım az düşündü. Mr. P çıkarttım arkadaşlar. Mr. P.
I got plenty more where that came from.
Ben Mr. P'nin çıkacağını düşünmüyordum ve çıktı. Ve karakterimiz, savaşçılarımızın 13 olduğunu buradan görüyorsunuz.
Ve gördüğünüz şekilde hepsi nerede? Ender, sadece 4 tane süper ender ve bir tane destansı, bir tane de gizemli var. Ben bu gizemli daha yeni çıkarttım arkadaşlar. Güncellemeyi daha yeni güncelledim. Arkadaşlar yeni güncellememin sebebi ben bayağı bir Brawl Stars'a girmediğim için haberim şimdi oldu. Şimdi bir savaş topunu oynayalım. Siz o sırada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videolar gelecek. Hiç merak etmeyin. Öbür hesabım kapandığından dolayı şimdi sizle uğraşacağım. Okullar da açıldı ama şimdilik. Evet. Üf, nasıl öldürdüm ben? Hadi gol at. Crazy Killer bir gol attı. Buradan tebrik ediyorum. Crazy Killer bir yapmak gol attı. Ben sadece düşman öldürdüm. Arkadaşlar bu taktiği bana unutmayın. İki kişi düşman öldürsün, bir kişi de tabii ki de gole gitsin. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar benim 3 kilim olduğu için bu maçı kazandı. Ve karşı takımdaki Piper seçimi bence yanlış seçimdi arkadaşlar. Ben yanlış seçim yapmış. Piper bence savaş topunda kötü. Çünkü yakın mesafe, bir de duvarlar var. Orada böyle savaş topunda açık alan olursa Mortis çok iyidir. Böyle her kişiler öldükten sonra Mortis direkt onlardan kurtulup direkt gidip gol atabilir. Ama burada hızlı bir savaş olması lazım. Mesela Max. Mesela başka kim var? El Primo.
Gol attık gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Ben attım bu golü. Frank sayesinde attık. Arkadaşlar böyle takımca ilerlerseniz tabii ki de hiçbir şey elde edemeyeceğiniz bir şey yok. Byron da attı diyerek bu maçı hızlıca bitirdik. Arkadaşlar böyle takımcılar arkadaşlar gelirse filan dedi. Frank'i biz arkadaşlar şuradan arkadaşlar isteyip şöyle arkadaşlar isteği göndere tıkladık. İstek gönderildi dedi. Ve isteğimi kabul ederse eğer arkadaşlar, bakıyoruz isteğimi kabul etmiş mi etmemiş. Arkadaşlar eğer isteğimi kabul ederse tamam. Arkadaşlar sizin için bir tane daha oynayayım mı? Hadi size kırmayacağım. Oynayacağım. Arkadaşlar sokakta futbol maçı yaptığım videosu da atarım. 5 gün sonra o video gelecek çünkü hemen atamam. Cumartesi, pazar, cumartesi günü atarım. Bak mesela böyle olursa gol yiyebiliriz. Takımlaşarak gol atacağım. Ah be, atamadık.
Evet, burada arkadaşlar ben kaleyi korumaya çalışacağım. Gördüğünüz şekilde çok güzel bir pas verdik. Gol ve gol oldu. Böyle takımlaşarak oynarsanız bence hiçbir maçı kazanamayacağınız anlamına gelmez. Ben 5 kişi öldürmüşüm gördüğünüz şekilde. Karşı takımda ben ya da 5 kişi öldürmüş. Böyle güzel bir şekilde takımlaşarak kazanabilirsiniz. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor. Evet. 10 kredimiz şansa çıkacak. Arkadaşlar ben RZM 64'ü çok sevdiğim için RZM 64'ü kaynaklar kısmında buraya RZM 64 yazıyorum. Ama bunu değiştireceğim. Arkadaşlar deneyeceğim şimdi. Şimdi denemem lazım. Şimdi burada deneyeceğim. Buraya Brawl Talk yazarsam ne olur? Brawl Talk. O kadar hesabı sen koymuşsun. Senin niye üreteyim kodun yok? Ne yazabiliriz? Arkadaşlar ben de senin içerik üreticisi destek kodları benden isteyin. Ben o kodları teker teker bulup size söylerim. Evet. İlk başta neyi yazsak? Onur Bilge var arkadaşlar. Onur Bilge var gördüğünüz. Burada pek. Onur hemen çıkar. Evet. Böyle de katılabilirsiniz. Ama bir tane de neydi vardı? İsmini unuttum ama arkadaşlar. Siz dediğim gibi böyle şeyler uygularsanız bence başaramayacağınız bir şey yoktur. Şimdi kanalıma abone olup like atarsanız Mr. B'yi sevindirirsiniz. Evet, beni sevindirirse bir şeyiz. Gördüğünüz şekilde Mr. B'yi sevindirirsiniz. Mr. B o zaman videomuza like atsınlar mı? Evet, videoma like atsınlar. Tamam. O zaman arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Mr. B hadi görüşürüz de. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir dahaki videoda hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.